Halk arasında güç meyvesi olarak da bilinen aronya bitkisinin ticari amaçlı yetiştiriciliği son dönemlerde oldukça yaygınlaştı. Aronya yetiştiriciliği yapmak ve bu sayede ticari gelir elde etmek isteyenlerin Google üzerinde yaptıkları araştırmalar içinde en çok dikkat çeken başlık aronya kaç yılda meyve verir konusudur. Bu konuda bildiğimiz kadarı ile sizleri bilgilendirmek istedik. Aronya bitkisi çalı forma sahip bir nokta beş metre ile iki metre aralığında boylanabilen bir bitki türüdür. Eskiden ülkemizde bilinirliği yok denecek kadar az iken, günümüzde aronya bitkisi hem tüketim amaçlı hem üretim amaçlı oldukça popüler bir hale geldi. Çalı formlu bir bitki olduğu için aronya çok fazla bakım gerektirmez. Yılda bir defa gübre verilmesi yeterli olacaktır ve sulaması yaz mevsiminde toprak nemini kaybettikçe yapılması yeterlidir. Gelelim videoyu yayınlama sebebimiz olan soruya. Aronya kaç yılda meyve verir? Aronya bitkisi dikiminden iki üç yıl sonra meyve verimine başlamaktadır. Bakım isteği az olan bu bitki ile ilgileniyorsanız, bahçenizde bir iki tane bile olsa bu bitkiden yetiştirmek istiyorsanız mutbirlik nokta com'dan temin edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.